Olay mahalline gelip böyle açıklamalar yapmak çok zordur. Devletin, hükümetin, yetkililerin olay mahalline, olay olduktan sonra acıları paylaşmak için gelmeleri falan bir Türkiye klasiği haline geldi. Tabii ki geleceğiz falan ama başımıza böyle belalar gelmeden, böyle felaketler yaşanmadan tedbir alabilecek bir ciddiyete hala kavuşamadık. Hep aynı şeyler yaşanıyor. Bir Türkiye klasiğine döndü. Hep zamanında alınmamış tedbirler, hep zamanında yapılmamış denetimler, hep standartları kontrol edilmemiş işletmeler. Bunlara bağlı olarak başa gelen büyük felaketler. Bu Türkiye'de bu kaçıncıdır yaşadığımız. Her başa gelen büyük felaketten sonra da biliyorsunuz ki siyaset de aynı şeyleri konuşuyor. Millet de illallah etti. Efendim denetim mekanizmaları çalışmıyor. Gereğini yapacağız, efendim hesap soracağız falan lafları hep duyuluyor. Bir başka felaket başımıza gelene kadar bu laflar sonra unutuluyor. Şimdi zannediyorum bir hafta kadar iş sağlığı, iş güvenliği, işletme güvenliği falanla ilgili memlekette yoğun bir gündem olacak. Bir otelde ne bulunması lazım? Bir otelin yangın tertibatının hangi standartlarda olması lazım? Yangın merdivenleri, yangın merdivenlerine acil durumlarda efendim milletin ulaşabilmesi için ışıklandırma sisteminin nasıl olması lazım? Efendim yangına dayanıklı tertibat, alarm sistemlerinin nasıl çalışması lazım? Efendim yangın söndürme sensörlerinin nasıl çalışması gerekiyor? Bunların yanmazlığı, kalite kontrolü standartları ne olması lazım? Efendim yağmurlama sistemi, yağmur söndürme sistemleri nasıl çalışması lazım? Bunlarla ilgili yok sigortaları kim yapıyor, sigorta standartları nedir? Yok itfaiye nerededir? İtfaiye standartları nedir? İtfaiye kimin sorumluluğundadır? Yok hükümet bu işleri niçin daha önce yapmamıştır? Suçlu arar gibi gelip burada bu kadar acının yaşandığı yerin önünde bir de böyle lüzumsuz münakaşalara bir hafta boyunca da efendim bu mevzuda hangi standartlarda işletme olur diye zannediyorum televizyon gündemimiz meşgul olacak. Biz artık millet olarak hadiseler olup başımıza büyük belalar gelip büyük acılar yaşanıp sonra gereğini yapacağız diyen yönetimden yorulduk, sıkıldık. Artık bize olay olmadan tedbir alabilen, acılar yaşanmadan efendim aldığı önlemlerle insanların hayatlarını kurtarabilen bir yönetim mahareti lazımdır. Bir kere de yöneticilerimizi şöyle görmeyi çok istiyoruz. Çok büyük yangın oldu. Allah'a hamdolsun hiçbir can kaybı olmadı. Böyle derken duymak istiyoruz yöneticilerimizi. Tedbirler alınmıştı. Allah'a şükürler olsun ki yangından sadece mal kaybıyla kurtulduk diyebilen bir yönetim maharetini artık duymak, görmek istiyoruz. Çünkü 76 kayıp, Amerika'da binlerce ev yandı, 22 kişi vefat etti. Burada bir otelde 76 kişiyi kaybetmek ne demektir?
Bu kadar uzun süren bir yangında bu kadar insan kaybı ne demektir? Şimdi herkes efendim yetkili yetkisiz, ilgili ilgisiz, herkes münasebetsiz bir sürü açıklama yapacak. Yaşayan yaşadığına sevinemez haldedir. O kadar kayıp var. Kendi evlatlarını, ailesinin tamamını kaybetmiş de kendisi kurtulmuş olan kurtulmuş mu oluyor ya? Nasıl yaşayacak o insanlar? Dolayısıyla Allah milletimize sabır versin. Ölenlerimize rahmet diliyoruz. Kalanlar için çok zor bir süreç bu. Öbürü klasik zaten. Şimdi bir hafta bir daha önce görmeye alışkın olduğumuz şeyler yine duyacağız. Yine dinleyeceğiz. Yine ekranlarda efendim bir bilek güreşine dönecek mevzu. Devlet yönetimine, hükümetimize, bu işlere nezaret eden kimse aklına sorumluluk makamından başlayarak bu iş biraz ciddiyet nasip olsun. Avrupa'da bu işler bu düzeyde değil. Bunun binde biri olunca istifa mekanizması çalışıyor. Birileri lütfen sorumluluk sahibi olanlar lütfen üzerlerine alsınlar mevzuyu. Efendim alicenaplık falan yapar gibi de değil. Sorumlu biziz, gerekeni yapmadık, istifa ediyoruz demeyi öğrensinler. Ciddiyete buradan başlayalım. Sonra o standartlara göre efendim bu işler nasıl olacaksa başa bela gelmeden, felaketler yaşanmadan bir mekanizma oluşturalım.